Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5'teyiz. GTA 5'in story modundayız. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber GTA 5'te 5 yıldızı yapmaya çalışacağız ve hayatta kalmaya çalışacağız. Polisler tarafından öldürülmeden hayatta kalmayı deneyeceğiz, çalışacağız. Bugün arkadaşlar bunu silahçıda yapacağım. Bu arada bu aralar oynayacak oyun bulamıyorum. Ondan dolayı bir GTA 5 videosu çekeyim dedim size arkadaşlar. Umarım şey olur, güzel bir video olur. Videoyu beğenirseniz kanalı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Videoyu paylaşın. Discord'umuza gelin. Sohbet, muhabbet edin. Dediğim gibi arkadaşlar, sizlerle beraber yayınlarda, videolarda oynayabileceğim online oyunlar varsa herkesin sisteminin kaldıracağı yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bakalım şimdi gidiyoruz. Hani silahçı bulalım hemen. Ezberden yapmayayım. Oraya gidecektim de. Hadi uğraşmayayım. Böyle şey yapalım. İşareti çakalım gidelim. Arkadaşlar ölürsem direkt biter yani. 2 yıldızda 3 yıldızda da ölürsem video biter yani. Olduğu kadar yani. Ölmeden ayakta hayatta kalmaya çalışacağız. Hem ayakta duracağız hem hayatta kalacağız. İkisini aynı anda yapacağız. Umuyorum yani. Bakalım. Umarım fail olmayız. Yani video 30 saniye de sürebilir. 2 dakika da sürebilir. 10 dakika da sürebilir yani. Bizim adamı AK ile dalayım direkt. Kanka bekle geliyorum. Bu sefer vurdum %100. Daha önce vuramamış olabilirim adamı. Hayır. PD gelmedi ama. Bir taneyi patlatırsam ne olur bana? Şuraya geçip şu bir tane. Hepsi mi patladı? Allah belanı versin. Hemen yine yapalım. Bir tane bastığımızda burada savaş çıksın. G'ye yanlışlıkla basarsam hayatım kayar.
PD gelin artık. Bunu silahçıda yapacağım arkadaşlar bu. Fail olmadan kaç lan, kaç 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 kaç. Cover al. Dakika birde düşmek istemiyorum abi ya. 3 yıldız oldu bile şu anda. Umarım video fail olmadan yapabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi 3 dakika da sürebilir. 30 saniye de sürebilir. 5 yıldız yapmaya çalışacağım silahçıda. Bakalım bir farklılık olsun. Abi bak bomba patlıyordu. Yapma. Hemen şarjör değiştirelim. Bakalım çok kalabalık olurlarsa zorda kalırsam G'ye basıp patlatacağım şeyi. G'ye basarsam hepsi toplu uçacak zaten. Zorda kaldığımda onu deneyeceğim. Bakalım başımıza neler gelecek. Umarım video fail olmaz. Umutlarım o yönde. Zorda kalırsam G'ye basıp hepsini uçuracağım. Bakalım. 4 yıldız yaptık arkadaşlar. Bir uçuralım ya. Zorda kalmadık ama. SWAT'lar geldi bile. Çok iyi. SWAT'lara kadar ayakta kalabildik. Çok iyi. Çok iyi vurduk. Temizledik. Hazır adam yok. Zorda kalırsak diye. Ben göstermeyeceğim arkadaşlar adamlara kolay kolay. Onlar gelsin. PD olan onlar yani.
<laughs> Aşağı baksanız arkadaşlar, ceset kaynıyor ya. Ben kendimi patlatacağım büyük ihtimal. Korkum o yani şu anda. Tek korkum havadakini patlatmamak. Patlatırsam ben de uçacağım burada büyük ihtimal. Canım yok zaten. Bir tane daha pompalı mermisi yersem giderim. Yok, bize bir şey olmadı. Yakındakileri vurayım da. 5'te 5 yaptık arkadaşlar. Bakalım ne gelecek buraya. Mermimiz daha var. Dayanırız arkadaşlar. Yaparız ya. Bakalım. Ya bunu da yapın bu arada. Yapılmayacak bir şey değil ya. PD'den <laughs> intikamınızı alın GTA 5'te. Saklan saklan saklan. Tara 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 vururum tara. Mermi değiştir. Cover alın diyor da birbirine. Niyeyse almıyorlar. Bana ne? Cover almadı. Ben de vurdum. Bura bu arada mermi geçiriyor büyük ihtimalle. İki tane atarlarsa ölürüm ben. Bakalım kaç dakika dayanacağız. Umarım şu anda... Oha, HS atıyor. Yavşağa bak. Arkadaşlar ortalık ceset kaynıyor bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Hatta şöyle bir SS alalım arkadaşlar. İşimize yarar. Bakalım. Hadi oğlum siz SWAT'sınız lan. Yerdesiniz oğlum hepiniz. Gelsenize. Yerde niye kalıyorsunuz bu kadar? Gelin oğlum. Gelin aslan parçaları gelin. Bakalım kaç dakika sürecek video arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım. Gittiği yere kadar arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ya dışarı çıkarsam hapı yuttum yani. Olmayan birlik yok dışarıda. SWAT mı dersiniz? FBI geldi, tank geldi. Dışarıda olmayan yok. Oo, sen hızlı girdin be koçum. Hızlı giriş yaptın, olmaz mı?
Officer düştü diyor. Officer down? Down olmuş officer. Çok iyi. Efso ya. Baksanıza. Abi ortalık ceset kaynıyor. Şuraya baksanıza. Kaç tane ceset var yerde. NPC bitti oyunda. Oha. Çok iyi şu anda ya. Oo, kaç tane var? Bayağı kalkmasın da. Ana baba gününe çevirdik lan burayı da. PD'den intikam arkadaşlar. PD'den intikam alınıyor. Zamanında çok vurmadılar beni. Genelde ben onlara vururdum. Arkadaşlar ufak bir ses sıkıntı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Ufak bir durdurmak zorunda kaldım. Bizim komşu evi deliyor sanırım, anasını satayım. Devam ediyoruz. Bakalım. Sıkıntı olmadan fixleriz umarım. Yine başlıyor. Arkadaşlar bir devam edelim hızlıca. Anlaşılan bu video bana bugün yaptırtmayacaklar. Komşu evi deliyor anasını satayım. Bir şeyler yapıyor. Yani 5 yıldız yaptık arkadaşlar. Bayağı da ayakta kaldık. Artık bir ölüp 10 dakika ayakta kalabildik. 10 dakika, 9 dakika falan bir ayakta kaldık. Yavaştan bir çıkalım bakalım. Adamlarla ölelim. Videoda sonlandıralım arkadaşlar. Ya kolay kolay video sonlandırmazdım. Gördünüz, ayakta kalabiliyoruz 5 yıldız yaparak ve öldük bilerek. Arkadaşlar bu video bu kadardı. 11 dakika falan ayakta kalabildik. Daha fazla kalırdım ama bazı sıkıntılardan dolayı videoyu sonlandırmak zorunda kaldım. Video izleyen, beğenen herkese teşekkürler. Desteğinizi bekliyorum. Video fikirlerinizi yorumlar kısmında yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Bay bay.